Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı AK Parti'nin İstanbul'da en çok oy aldığı ilçelerden birisi olan Esenler Dörtyol Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Onu ben bilmem.
Yok.
Yok.
Var.
Var.
Acilen.
Var.
Hemen seçim.
Kesinlikle var abi. Vallahi ihtiyacı her zaman vardır.
Her zaman var.
Yok.
Buyurun. Yok.
Kesinlikle var.
Neden efendim?
Ya ülke batmış durumda, daha neden?
Diyorlar ki kafe dolu, cadde dolu, lokanta dolu, para var.
Gözüm hemşerim, şimdi sen 85 milyon ülkede 20 milyon paralı adam olursa da olur.
Hemen derhal seçime gidilmesi lazım.
Neden efendim? Hangi gerekçeyle seçim var diyorsunuz?
Hangi gerekçeler var mı ya? Gidip bir çorba içemiyoruz, bir çay içemiyoruz artık. Ya gerekçesi var mı? Açlığa mahkum edilmiş insanları.
Bence var.
Hemen var.
Evet.
Neden var? Gerekçeniz ne?
Çünkü hayat durdu.
Ben diyeyim var diyeceğim.
Var, tamam.
Var.
Tamam efendim.
Var.
Var. Yok mu?
Yok.
Yok.
Yok efendim.
Yok. Peki.
Çok var, acilen var.
Yok abi, niye olsun?
Tamam.
Niye olsun abi? Anlatayım ama niye olsun? Sorsan abi niye?
Neden yok?
Abi emekli maaşımız güzel.
Tamam.
Dünyanın her tarafını geziyorum. Kira veriyorum. 4 tane çocuk var. Dördünü de okutuyorum üniversitede. Yani güzel yani. Allah...
Abi ironi yaptın, güzel. Şimdi gerçekten var mı yok mu?
Yok abi, çok güzel memleketimiz.
Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Ben çok iyi buluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Abi ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var. Var.
Neden var?
Abi artık götüremiyorlar.
Erken seçime Acilen ihtiyaç var erken seçime.
Yeter diyen bu adam ha. Acilen. Niye ihtiyaç var? Niye ihtiyaç var abi?
Abi sen emekliyi sen dipsiz kuyu yaparsan emekliye diye at at gidiyor, dipsiz kuyu diyor.
Yani şimdi yani şöyle abi, tutuklanmak istemiyorum, çok gencim.
Kesinlikle.
Neden?
Ortam var, her şey ortada.
Bence olmalı.
Olmalı. Seçim.
Var.
Var. Bizim bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Çok geçti bile, çok acil.
Hemen.
Tabii ki.
Hemen?
Yönetimi görüyorsunuz, pahalılığı görüyorsunuz, halk kıvranıyor. Bu baştakilerin ondan haberi yok ki.
Var.
Neden var?
Ya yönetim çok kötü yani.
Yönetemiyorum artık.
Tabii canım.
Yok mu?
Bence var. Bence belediye seçimlerinden hemen sonra olması gereken bir konuydu. Olması gereken, evet.
Neden abi?
Bence muhalefet ya istemiyor ya hazır değil.
Muhalefetin bastırması lazım.
Bastırması lazımdı. Bizzat CHP tarafından bastırması lazımdı. Seçim mutlaka.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı hemen var.
Neden? 2 nokta üstten neden açıklama buyurun.
2 nokta üst üste koyuyorum ve devam ediyorum. Ülkenin iktisadi durumu ortada.
Hükümet diyor ki uçuyoruz. Yollar, köprüler, barajlar, İHA'lar, SİHA'lar, kafe
İHA'lar, SİHA'lar, köprüler olmalı. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Tamam kardeşim, hizmettir. İktidara geldiğinde hizmet edeceksin. Bunlar mecburidir. Ama ülkenin iktisadi durumu nerede? Eğitim nerede? Sağlık nerede? İnsanlar
Efendim nerede? Ben sorayım. Sağlık nerede? Ekonomi nerede? Eğitim nerede?
Ya sağlık zaten bitmiş, batmış. Eğitim zaten yok. Eğitim sıfır. Bakın 500 bin nüfusu olan bir ilçede biz şeyi görüyoruz. Aşağı indirelim dedik. Bakın iki tane lise var. İnsanlar kendi çocuklarını götürüp okula kayıt
Abi gerçekten Esenler'de iki tane mi lise var?
Evet.
Olamaz ya.
İmam Hatip'e yönlendiriyorlar. Ya kardeşim.
Onları saymıyorsun.
İyi.
Var.
Var.
Hemen seçim. Niye var?
Ya hayat bağlı.
Belki değişir.
Bence kesinlikle var.
Ne?
Bence var ya.
Hemen olsun.
Evet.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı yok. Çünkü neden?
Neden?
Bakıyorum ki tüm yurt dışındaki Türk düşmanları, Türkiye düşmanları, bayrak düşmanları hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyor. O yüzden Tayyip Erdoğan desteklemiyorsa o yüzden Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı yok.
Var tabii ki ya, olmaz olur mu?
Erken seçime ihtiyacı var.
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 Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı?
Yok abi, erkeklerden bir şey olmuyor. Bak.
Erken seçim dedim, erkek demedim. Erken seçim.
Lazım abi.
Gerçekten Türkiye'de erken seçime bence ihtiyaç yok. Çünkü neden? Değişen bir şey yok.
Erken seçim olmalı abi.
Olmalı. Ey belediye başkanı, abi niye Kastamonu sarımsağını satmaya müsaade etmiyorsun?
Ha işte onu soruyor. Ben
Yere dökmemiş bir şey ama yerinde müsaade et satsın. Oldu mu?
Ben sana soruyorum.
Tamam söyledim, oldu mu?
Tamam.
Tamam.
O zaman biz de
Erken seçim lazım mı değil mi onu söyle.
Değil o zaman.
Değil.
Var.
Var. Neden Niye?
var? Hem de acil var yani. Abi öyle bir adaletsizlik bir sistem var ki her şeyi bu halkın sırtına yüklüyorlar. Fakir alt tabakanın sırtına yüklüyorlar. Zengine veriyorlar, veriyorlar, veriyorlar. Yani şu anda herkes işsiz güç.
Şu an gündem söz konusu olduğunda bence var. Yani seçim demesek bile bir referandum en azından söz konusu olmalı.
Yok yok.
Yok.
Var, var.
Var.
Esenler gibi bir yerde 22,5 milyar kira veriyorum ben. Tamam mı? 22,5 milyar kira veriyorum ve güzel yaşamak istiyorum. Bodrumlarda, birinci katlarda yaşamak istemiyorum ben. Ben Türk vatandaşıysam bu benim hakkım.
Erken seçim lazım mı değil mi?
Tabii ki de lazım.
Ya boş adam ya, boş.
Erken seçime ihtiyaç var mı?
Ya bugün olması lazım.
Geciktik.
Bugün. Türkiye bitmiş artık ya. Bugün
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Tayyip, Yunanlılarla Tayyip Erdoğan yan yana Yunanlı koysun burada. Bak Yunan.
Niye o kadar
düşmanım? Yunan koysun. Yunanlıya veririm, Tayyip'e vermem.
Niye bu kadar kızgınsınız?
Türkiye bitti.
Erken seçime ihtiyaç şeylerce var. Ortalık düzelecekse var. Düzelmeyecek.
Teşekkür ederim abi.
Bizim videolar denk geliyor mu YouTube'da size?
İzliyorum abi. Denk geliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok başarılı.
Çok teşekkür ederim. Efendim ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var abi, kesinlikle var.
Neden var?
Abi ekonominin durumu ortada. Yani Anlatmaya gerek yok.
belki değişir.
Herkes de yaşıyor yani. Belki kurtuluruz.
YouTube, Facebook izliyor musun?
İzliyorum.
Bizim videolar değil mi İstanbul Times TV? Sokak röportajları yapıyor.
Daha önceden geldim.
Peki. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var.
Var. Bu pazar günü seçim olsa hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceğiz? CHP. Gel abla.
DEM Parti'nin.
DEM Parti. Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu?
Ya devlet başa ya da kuzgun leş.
Bu buluşmayı ve bilgilendirmeyi önemsiyorum.
Hüseyin Çetiner, İstanbul Times Medya Grubu. Sayın Başkanım, biz siyasi sokak röportajı yapıyoruz. 31 Mart'tan bu yana İstanbul'un 20 ilçesinde yaptık. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? İstanbul'un en az çıkan %65 erken seçim istiyor. Daha 2 gün önce Pendik'te 200 kişiye sorduk. %80 çıktı. Siz bugüne kadar hiç ifade etmediniz. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? Çünkü biraz önce ekonomik göstergeleri bahsettiniz. Vatandaş gerçekten 12 bin lira daha maaş alacağım. Pendik'te 25 bin lira daire kiraları var diyorlar. 3 liralık yerler 10 milyara çıktı. Yani gerçekten feveran çok büyük. Yani %80-90'lara kadar halk bir seçim istiyor. Siz de bugüne kadar duymadık. Bir erken seçim olmalı mı olmamalı mı? Teşekkür ederim, saygılar.
Evet. Tabii özenli gayretiniz için teşekkür ederim. Bu arada sokakta bu tarz röportaj yapan, bazen de bir takım tehlikelerle de mücadele eden basın emekçilerini de görüyorum. Özenli bir iş bu, zor da bir iş. Ama aslında sesin çıktığı yeri zaten duyurmuş oldunuz. Yani bence sesin esas çıkması gereken yer toplum. Yani toplumdan önce bunu muhalefetin, ki biz yerelde iktidarız, genelde ana muhalefet partisiyiz. Milletin bu sesi çıkarmasından önce bu sesi çıkartmak farklı anlaşılabilir. Ama milletimiz şayet bu sesi çıkartıyor ve bunu tespit etmişseniz tabii ki bu kamuoyu büyüyecektir, olgunlaşacaktır. O kamuoyunun olgunlaşan sesi olma konusunda da başta partimiz, başta parti yönetimimiz ki parti meclis üyemiz burada, onların oluşturduğu kurul, genel başkanımız üzerinden gereken mücadele ve ses çıkarılacaktır diye düşünüyorum. Süreci biz de özenli bir biçimde takip ediyoruz.